Merhaba, bugün sizlere dünyanın en yaygın kullanılan yasa dışı maddelerinden esrar bağımlılığında tedaviden bahsedeceğim. Esrar bağımlılığı da diğer birçok bağımlılık gibi benzer özellikler gösterir. Gerçi toplumdaki yaygın işte çok zararlı değildir, bağımlılık yapmaz gibi inançların aksine esrar kullanımı önemli bir grup insanda ciddi bağımlılık belirtileri ortaya çıkarmaktadır. Esrar kullanıcıları genelde çok uzun bir zaman sonra gelirler. Kendilerindeki problemi çok önemsemezler. Genelde esrar kullanımına bağlı problemler nedeniyle sekiz on yıl sonra, beş altı kere kendi denedikten sonra insanlar bir uzmana gelirler ne yazık ki. Esrar kullanıcılarının önemli bir kısmında bu kronik kullanmaktan kaynaklanan ya da onların esrar kullanıcısı olmasına zemin hazırlayan, eşlik eden diğer psikiyatrik rahatsızlıklar mevcuttur. Esrar kullanan insanlarda eğer klinik muayene esnasında fark edilirse depresyon gibi, kaygı bozukluğu gibi, panik rahatsızlığı gibi, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu gibi ya da psikotik bozukluklar gibi rahatsızlıklar varsa bu rahatsızlıkların hem ilaç hem de psikoterapi ile etkin bir şekilde tedavi edilmesi esrar probleminin de çok iyi netice verecek şekilde yönetilmesine imkan sağlar. Peki esrar bağımlılığı, esrar kötü kullanımı nasıl tedavi edilir? Psikiyatride birçok rahatsızlıkta olduğu gibi hem ilaç ve biyolojik tedaviler hem de e, psikoterapi yöntemiyle e, rahatsızlıklara tedavi yaklaşımları mevcuttur. Esrar kullanımında psikoterapide kullanılan bilimsel etkinliği kanıtlanmış yöntemler iki üç basamakta gerçekleşir. Öncelikle çok iyi bir öykü almak lazım. Herkesin birbirinden farklı veya da birbirine benzeyen özellikleri olabilir. Ancak o bireyin öyküsü nasıl bir tedavi planının yapılacağını da belirleyecektir. Bilişsel ve davranışçı psikoterapi yöntemi hemen birçok hastada, özellikle gençlerde iyi neticeler verir. Duygu, düşünce, davranışlar ama belki de en önemlisi madde kullanımı ile ilgili, hayattan zevk almakla ilgili kabul görmüş, eskiden beri içinde geliştirdiği inançlar ele alınır. Bunların yönetilmesi, arzulama gibi, yeniden maddeye başlama gibi problemlerin çözülmesinde bireyin kendisinde olup biteni fark edip yönetme becerisi kazanmasına yardımcı olunmaya çalışılır.
Psikoterapi yaklaşımlarında kullandığımız bir diğer mekanizma da e, risklerin ve bireyin kendi davranışlarının kontrolünü sağlayacak yönetim becerisi kazandırma yöntemleridir. Bunlar mesela işte esrar kullanmadan geçirdiği her dönem için, her deneyim için kendisine bir ödül vermesi, esrar kullanımını tetikleyen ortamlarda önceden ne yapacağını çok iyi tasarlayıp bilmesi ve bunların terapistle beraber hayatın içindeki o değişim sürecinde ele alınmasını içerir. Bir başka yaklaşımda motivasyon iyileştirme yöntemleridir. Motivasyon iyileştirme teknikleri bütün bağımlılıklarda kullanılan bir yöntemdir. Çünkü zaten doktora gelen, bir uzmana yardım almak için gelen bağımlı insan bir motivasyona sahiptir. Ancak bu motivasyonun hangi içindeki motiflerle başladığı, hayatında hangi değerlerle gittiği ve bu motivasyonun bir takım bilgiyle yanlış inançlardan arınarak doğru riskler, doğru güçlükler, avantajlar bunlarla donanarak iyileştirmesine biz motivasyon iyileştirme terapileri diyoruz. Bütün bunlar bağımlılıkta, yine esrar bağımlılığında da son derece yardımcı psikoterapi yöntemleridir. Esrar bağımlılığında, esrar kullanımında bilimsel olarak etkinliği tam özel olarak gösterilmiş bir ilaç henüz mevcut değil. Ancak esrar bırakmaya bağlı ortaya çıkan yan sorunların, mesela uykusuzluk gibi, sinirlilik gibi, depresyon gibi, kaygı bozuklukları gibi durumların etkin bir şekilde ilaçlarla tedavi edilmesi mümkündür. Uyumasına yardımcı olacak bir ilacın verilmesi, bir takım bilimsel yeni yeni araştırmalarla ortaya çıkan bazı yeni e, ilaçların kullanıma e, sokulması hastanın bu dönemi çok daha rahat geçirmesine yardımcı olacak. Orta ve uzun dönemde de nüksetmesini engelleyecektir. Son olarak ama belki de en önemlisi olarak söylenmesi gereken esrar kullanıcılarının hayat alışkanlıkları, sosyal çevresi ve içinde bulundukları ortamın düzenlenmesi konusudur. Esrarı kesmek gerçekten zor bir deneyim olmayabilir. Ama çok uzun zamandır o arkadaş grubuyla yıllardan beri birikerek gelen deneyimler, refleksler, bütün bunların esrarın kesilmesiyle başka alışkanlıklarla yer değiştirmesi gerekecektir. Bu da hiç de kolay bir deneyim değildir. Bununla beraber yine açıkça burada söylemek lazım. Ne yazık ki ülkemizde yeterli değil ama Madde bırakan, benzer problemleri yaşayan insanların gerek uzmanlar eşliğinde gerekse kendi yardım e, gruplarıyla oluşturdukları destek gruplarından yardım almak, sorunun evrenselleşmesi bakımından son derece önemlidir. Çünkü bu sorunu yaşayan insanlar o yaşantıdan çıktıklarında kendilerini son derece yalnız ve sanki böyle e, karanlığa kaybolmuş gibi hissederler. Grup destekleri, diğer insanların da benzer problemleri yaşadığını görmesi, birbirlerine yardımcı olmaları, hedef belirlenmesi orta ve uzun dönemde nüksetmeyi, yeniden madde kullanmayı e, belirgin olarak azaltacaktır. Riski son derece azaltacaktır. Esrar kullanımında tedavi esnasında diğer bütün bağımlılıklarda olduğu gibi inişler çıkışlar hiç de seyrek değildir. Esrarı bırakan insanların kaymaları, yani arada bir kere kullanmaları ya da bütünüyle kullanma hayatına dönmeleri oldukça sık rastlanır. Böyle bir durumla karşılaşıldığında hemen en kısa sürede suçluluk duygusundan arınıp yapılması gerekenleri yapmak için tekrar kaldığı yerden devam etmek üzere uzmanla ilişkiye girmek, tekrar irtibata geçmekten başka yapacak bir şey yoktur.